Selam arkadaşlar, bugün sizlere pensli temel beden kalıbını anlatacağım. Geçen hafta pensiz temel beden kalıbını anlatmıştık. Yorumlarda pensli temel beden kalıbını da çok istediniz. Bu hafta anlatıyorum. Bir de pensiz temel beden kalıbımı da izlerseniz size daha faydalı olacağını düşünüyorum. Pensli temel bedeni daha çok dar kıyafetlerde bedene oturan, esnemeyen kumaşlarda kullanacaksınız. Sizin daha çok işinize yarayacak. Pensli temel beden aslında birçok işleminde başlangıcı. Örneğin bir ceket oluştururuz. E, pens temel beden kalıbı oluştururuz önce, onun üzerinden ceket yaparız. Bir elbise oluştururuz önce, pensli bir elbisedir. Önce pens temel beden kalıbını oluştururuz. Onun üzerinden de model uygulayıp elbiseyi yaparız. E, pensli temel beden kalıbını doğru ölçülerle oturan bir kalıp oluşturduysan, yani kritikli bir kalıp oluşturduysan zaten o kalıbın üzerinden de devam edebilirsin. Tekrar tekrar baştan oluşturmana da gerek kalmaz. Neyse, konumuza geçelim. Pens temel beden kalıbına başlayalım. Pensli temel beden kalıbında pensi istersem omuzdan açabilirim, istersem kol evinden açabilirim, istersem kol altından açabilirim. Yani bunun hiçbir önemi yok. Yani sadece senin modelinde nerede pens var? Yani pens açabileceğin yerler sana form olarak aynı sonucu verecek. İstersen omuzundan aç, istersen göğüs altından aç. Omuzdan açınca daha fazla pens aralığı açmak gerekiyor. Omuz formu o şekilde sağlıyor, yani omuz formatı. O yüzden de omuzda daha fazla açmak istiyor. Ben şimdi pensli temel bedeni daha önce Instagram'da omuzdan açarak anlatmıştım. Bu sefer ise omuzdan değil kol altından açarak anlatacağım. Ama finalde tekrardan o kol altından açtığımı pens kaydırarak tekrar omuza çevireceğiz. Bu yol çok daha basit olacak arkadaşlar. Sizin için de çok daha anlaşılır olacak. Buna emin olun. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ölçüleri yazdım. Tahtada göründüğü gibi bu ölçüler üzerinden devam edeceğiz. Şimdi ilk başta önü oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğümüz ölçülerden temel bedenimizi oluşturmaya başlayalım. Şimdi geliyorum. Bir tane referans çizgisi çekiyorum. Bu arada dik bir şekilde çalışacağız temel bedeni. Ölçüsüz bir şekilde bana referans olacak bir köşe belirliyorum. Çizginin içine önün yarısını yerleştireceğim. Burası benim ön ortam olacak. Buradan geliyorum. Omuzdan omuza otuz sekiz. İkiye böldüğüm zaman on dokuz santim benim omuzdan omuza. Önce şuradan bir dik alırım. Şuradan bir köşe şeklinde oluşması gerektiği için şuradan da gelirim. on dokuz santime bir işaret alırım. on dokuz santime bir işaret alırım. Ondan sonra şuradan on dokuz santime bir işaret daha atıp aşağı doğru bir referans çizgisi daha oluştururum. Şimdi buraya gelirim. Omuz düşüklüğü kaç santim? üç buçuk santim. Kol evi dikim kaç santim? on dokuz santim. Artı üç buçuk daha yirmi iki buçuk. yirmi iki buçuk santim. Şuraya bir işaret atarım. üç buçuk santimde buraya bir işaret atarım. Omuz düşüklüğü için. Bak şurada attığım işaret kol evi bitimim işareti. Burası ise omuz düşüklüğümün işareti. üç buçuk santim, on dokuz santim de şurası. Şimdi buraya gelirim. yedi santimde bir Yaka işareti için, yaka açıklığı işareti için bir işaret alırım. Şuraya da gelirim şu köşeme. sekiz santimde yaka düşüklüğü için bir işaret alırım. Şimdi bu aldığım işaretleri birleştireceğim. Şu iki işaret yaka açıklığıyla omuz düşüklüğü arasındaki işareti birleştirdiğim zaman tek omuzu bulmuş olmaz mıyım? Buraya bir çizgimi oluşturuyorum. Gelirim yaka açıklığıyla şuradan. Şuraya da yaka açıklığıma girdim. Şimdi gelelim kol evine. Kol evi kaç santim? on dokuz santim. on dokuz santimi ikiye bölüp ayna yerimi bulacağım. dokuz buçuk santimden işaretimi atıyorum. Yani şu iki on dokuz santimlik yerin ikiye bölünmüş hali. Şuraya işaret atıyorum ve geriye iki santim geriye çıkış yapıyorum ve orayı da işaretliyorum. Şimdi burası benim nerem? Omzum. Omzumdan iki santim aslında ayna yerim için geriye gittim. Arka aynada bu kadar fazla gitmeyeceğiz. Arka ayna her zaman daha dolu olacak. Şuraya kaç santim işaret aldım? yirmi iki buçuk. yirmi iki buçuk santimde karşısından paralelini, yani paralel geçişini sağlamak için buraya da bir işaret alırım. Buradan buraya göğüs çıkışlığını versem mantıklı olmaz mı? Göğüs kaç santim? yirmi üç buçuk santim. Ben ön göğüsü bir santim büyük yapmak istiyorum. E bu da yarım çalıştığımıza göre yirmi dört santim dersem ön göğüse, arka göğüste yirmi üç santim kalır. Yani yirmi dört santim ben ön göğsümü yapacağım. Buradan geliyorum. yirmi dört santime bir çizgi çekiyorum. Burası benim göğüs genişliğim. Buraya geliyorum. Kol kavisimi oluşturuyorum. Kol kavisimin kalan yerini tamamlıyorum. Ne kaldı? Üst bedenimin üst kısmını tamamladık. Doğru mu? Ön bedenimin üst kısmını. Şimdi iki tane pens oluşturacağız. Bir, beldeki orta pens. İki, göğüs pensi. Bir, bel pensi. Bir de göğüs pensi. İki pensi de üç santim yapacağız. Bel pensini bulmak için bel yerine ihtiyacımız var. Doğru mu? Buradan geliyorum. kırk bir santim işaretimi atıyorum. Buraya dikkat. Burası önemli. Çünkü biz göğüs pensini yandan vereceğiz ve arkada göğüs pensi olmayacağı için bunun yan dikişiyle de pens kapandığı zaman arkayla önün yan dikişi denk gelmesi için buradaki üç santimlik bel düşüklüğünü arkadan alacağız. Yani burada kırk bir santim bel düşüklüğü yaptık. Arkada otuz sekiz santim bel düşüklüğü vereceğiz. Onu arkaya geldiğimiz zaman göstereceğim zaten. Şimdi buraya geldim. kırk bir santim işaret attım. kırk bir santimde şu taraftan işaret atıyorum. Buradan belimi hesaplayıp çizeceğim. Ne yaptım? Göğsümü buradan çıktım. Beli de buradan çıkış sağlayacağım. Belim kaç santim benim? yetmiş iki. dörde böldüğüm zaman on sekiz santim. Artı üçte pens payım var. yirmi bir santim çıkış yapmam gerekiyor. Buradan geliyorum. yirmi bir santime bir çizgi çekiyorum. Burası da benim belimin olduğu yer. E buradan gelirim on dokuz ya da yirmi santim aşağıya indiğim zaman basen yerimi bulurum. yirmi santime şuradan aşağıya bir çizgi çekiyorum. Zaten model boyumuz altmış santimi Buldu, geçti bile. Doğru mu? Basene kadar. Yani altmış santim olan bir model boyu zaten basene kadardır. Basende modelimizi bitiriyoruz. Şimdi buraya geliyorum. Aynı zamanda hem etek ucu hem de basen kısmı olmuş oluyor burası. Buraya basen ölçümü gireceğim. Basenim kaç? doksan altı santim. dörde böldüğüm zaman yirmi dört santim oluyor. Basene ise buradan geliyorum. yirmi dört santime bir işaret atıyorum. Şimdi şuradan gelirim, basen ölçümü çiziyorum. Buradan ise cetvelimi ters çevirip bel ölçümü girerim. Ama ben şimdilik şuradan bir düz bir çizgi çekip referans çizgi çekeceğim. Oraya pens oluşturacağım. Şu iki mesafe arasında bizim pens payımız da içine dahil. Çünkü ne yaptık? Beli kırk bire kadar düştük. kırk birin içinde üç santimde pens payı dahil. Yani şuradaki yan dikişimin içinde üç santim fazladan pay var. Arkada onu içinden alacağız. Şimdi geliyorum. Şuradan bir çizgi oluşturuyorum. Şimdi bu çizginin içine dört buçuk santimden başlayan bir pens oluşturacağım. dört buçuk santime buraya işaretimi atıyorum. üç santim pens olduğu için buraya üç santimlik bir pens işareti daha atıyorum. Şu iki çizgi arasına pensimi yerleştireceğim. Şimdi benim pens çizgimin uzunluğu nereye kadar uzayacak? Bunu bulmam gerekiyor. Bulurken aslında şurada direkt yazdım ya. Göğüs yükseklik yirmi altı. Aslında bulurken göğüs yüksekliği yazdım. yirmi altı. Göğüs yüksekliğim yirmi altı. Siz göğüs yüksekliğinizi nasıl bulursunuz? Bunu da göstereyim. Şuradaki köprücük kemiğinden, yani normalde mesela şuradaki köprücük kemiği omuzdan hesaplıyoruz her şeyi ama şimdi omuz biraz etli olabilir veya kaslı olabilir. Ama köprücük kemiğinde öyle bir durum olmadığı için, kas ve et olmadığı için köprücük kemiğinden tam şuraya bastırdığın zaman şuradan göğüs ucuna kadar olan mesafeyi ölçebilirsin. Çapraz bir şekilde. Oradan senin göğüs noktanı, yani kendi göğüs noktanı bulabilirsin. Ama ben direkt omuzdan ortalama bir ölçü verdim. yirmi altı santimde bu işin ortalama ölçüsü. Yani omuzdan geldim. Şu mankenimi ölçtüğüm zaman yirmi altı santimi buldum. Peki bu köprücük kemiğinden bulduğunuz zaman ne yapacaksınız? Diyelim köprücük kemiğinden bulduğum ölçü yirmi üç santim geldi. Buraya gelirim. Ön yaka düşüklüğüme sabitlerim. yirmi üç santimle kesiştiği yerden oluştururum. Şimdi geldim. Bel yerimi geliyorum. Buradan pensimi nereye oluşturacağımı bulmak istiyorum. Pensimi oluşturacağım yer benim şu iki nokta omuz çizgim ya. Şu iki nokta. Buraya kaç santim fazla gelmiş? Omuz beş santim fazla gelmiş buraya, doğru mu? Şuradan göğüs çıkıntım için yaptığım yeri çıkarıyorum. Şu kalan kısım, yani omuzdan kalan kısım ölçümde on dokuzu ikiye bölüyorum. dokuz buçuk santime şurada bir işaret atıyorum. dokuz buçuk santimde bel kısmını işaret atıyorum. Şuradan aşağı düz bir çizgi çekiyorum. Şu çektiğim çizgi benim penslerimi oluşturacağım yer. Şimdi geliyorum omuzdan yirmi altı santime bir işaret atıyorum. Bu yirmi altı santime işaret attığım yerden, şurası bu arada üç santim diye, yani yarısı bir buçuk, tam ortası şurası. Tam ortasından bir çizgi koyuyorum ve şuradan iki santim geriye geliyorum. Yani burası benim tam göğsümün ucu varsayalım. Buradan geldim iki santim pens orada uç yapmasın diye geriye işaret atıyorum. Pensi burada bitireceğim. Şimdi ne yaptık? iki santim geriye işaret attık. Şuradaki pens yerlerimiz için geliyorum buradan. İlk önce aşağıdaki yani sıfır noktasına tutuyorum ve aşağıdaki çizgime kadar Pens uzunluğumu çiziyorum. Pens uzunluğum kaç santim geldi benim? on iki işte nokta iki vesaire falan. Aynı yere buradan tutuyorum. Pens uzunluğumu buradan aynı şekilde giriyorum arkadaşlar. Şu kalan kısım var ya, şurası. Bu fazlalık, tekrar çizgimi çekiyorum. Şimdi bu çizdiğim çizgiden şuraya çizgi çekiyorum. Tekrar kalan kısımdan da burası zaten bunun çizgisi. Bu şekilde kapandığı zaman bu şekilde bir görüntü sağlayacak. Şu iki çizgi eşit olacak. Eşitliğini sağlamak için de buradan döndürerek on ikiyi bulduğum yerde, yani on iki çıktı hesaplanınca buradan kalan rakama. Çünkü buradan iki çıkınca buradan kalan yer on iki, on iki buradan bulunca buradan devamı sağlanacak. Şimdi buradan geldim. Bu benim göğüs pensim. Bu göğüs pensini çok rahatlıkla omuza da taşıyabiliriz. Ben sizin için kopyasını alacağım. Omuza da taşımayı da göstereceğim sonra. Şimdi geldim buradan iki santimde şuradan aşağı inerim. Bel pensi için. Şuraya gelirim. bir buçuk bir buçuk pensimi dağıtırım. Kalan pensimi birleştiriyorum. Şimdi buraya geldim. Bel pensini de buraya koydum. Şimdi bel pensi aşağıda da basene kadar yakın olur. Yani üst pensten daha uzun olabilir. Bel pensi. Buradan da geliyorum. on sekiz santime de bir nokta koyuyorum. Kalan kısmı da basenle birleştiriyorum. Şuradaki kavislerimi falan daha yumuşak bir geçiş için düzeltirim. Aynı zamanda buradaki pens kavislerimi de yumuşak bir geçiş için biraz düzeltme sağlayabilirsin. Vücudun çok keskin bir hattı formu yok sonuçta. Buraya da biraz ovallerseniz daha tatlı yumuşak bir geçiş sağlayabilirsiniz. Penste de bunu yapabiliriz. Şimdi geldim. Ön bitti. Bu kadar arkadaşlar. Eğer önün, yani ön boyun biraz daha uzun olmasını, pay olmasını da istersek şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan gelirim. Sallıyorum iki santimde buradan çıkış yaparım. Ön bedenimi bu şekilde de ön ortadan boyunu uzatabilirim. bir iki santim uzatmakta fayda var ama pensi yandan açtığım için ben uzatmadım. Hatta ben genelde ön omuzu daha fazla düşük çalışıyorum arka omuza göre. Ön kol evinde daha küçük çalışıyorum arka kol evine göre. E, zaten burada pensi yandan açtığım için eşit çalıştım. Pensi yandan açmasaydım eşit çalışmazdım. Şimdi geliyorum. Buraya kalan çizgilerin devamını gireceğim arkadaşlar. Geliyorum burada. Bel pensin belden geliyorum. Çizgimi uzatıyorum. Arka için. Şuradan da geliyorum, çizgimi uzatıyorum. Şimdi geldim. Arkam bele kadar burada zaten yükseklikleri eşit, doğru mu? Geldim buradan. Arkayı sağlamak için buradan basen hattından çizgimi çektim paralel bir şekilde. Önden de çizgimi çektim. Şimdi bunun belden itibaren omuz bitimini bulacağız. Doğru mu? Buradan kaç santim girmiştim? kırk bir santim. Ne dedim? Yan dikişi kısaltmak için üç santim buraya pens verdik. üç santim eksi gireceğiz. Buradan geliyorum. Belden itibaren otuz sekiz santim arkamın yüksekliğini çiziyorum. Ve buradan geliyorum. Ya burada yaptığım işlemlerin aynalanmış halini, ters halini ve de ufak tefek farklarıyla buraya yapacağım. Şimdi buradan geliyorum. Omuz çizgimi çekiyorum. Şimdi ne yapıyorum? Tekrardan buraya yaka açıklığı giriyorum. yedi santim. Evet, sekiz santim değil yaka düşüklüğüm. iki buçuk santim arka yaka olduğu için. iki buçuk santim arka yakamı Şimdi dedim tam omuz on dokuz santim. on dokuz santimde şuraya işaret atıyorum. on dokuz santim işaret. on dokuz santime bir işaret attım. Buradan aynı sistemi yapıyorum. Şuradan aşağı üç buçuk santim omuz düşüklüğü için iniyorum ve buradan omuz düşüklüğünü tamamlıyorum. Ve aşağıya on dokuz santim devam ediyorum. Şimdi buradan geliyorum on dokuz santim buradan çizdiğim yere şuradan da on dokuz santime artı üç buçuk. yirmi iki buçuk santimde tam karşısına paralel olacak şekilde tekrar işaretimi alıyorum. Ne yapmıştık? Burada işaret almıştık ya tam karşısından omuz düşüklüğüyle kol evi dikin toplamını. Burada da yani omuz düşüklüğüyle kol evi dikin toplamını buraya işaretliyoruz ve buraya göğüs genişliğini giriyorum. Göğüs genişliğim kaç? Önde yirmi dört, arkada yirmi üç santim yaptım. Şimdi şuradaki on dokuz santimi dokuz buçuğa bölmüştüm. Önde yani ikiye bölmüştüm, dokuz buçuk bulmuştum. Yine ikiye bölüyorum. dokuz buçuk buluyorum. Buradan iki santim çıkış yapmıştım. Burası arka olduğu için bir santim geriye çıkış yapacağım arkadaşlar. bir santim geriye çıkış yapacağım. Arkam daha dolu olacak. Daha geniş olacak arkamın aynası demiştim zaten. Şimdi geliyorum buradan. Arkamı da oluşturuyorum. Şimdi arkamı da oluşturdum. Şimdi burada aynı sistem. Bel genişliğim kaç santimdi? on sekiz santime denk geliyordu. Pense ekleyince burada pense olacak. Arkada bel pensi olacak. Pense ekleyince yirmi bir santim oluyordu. Buraya yirmi bir santime bir işaret atıyorum. Bel pensi iptal değil ama göğüs pensi yok. Sırt için tatlı bir pens yapabiliriz. Ben genelde yapmıyorum. Kız kesikli olduğu için bunu ufak böyle hilelerle falan atıyorum. İhtiyacım olmuyor genelde. Şimdi buradan geliyorum. Basen genişliğini giriyorum. Basen genişliğim kaçtı? yirmi dört santim demiştim. yirmi dört santime de basenimden bir işaret atıyorum. Arkamı oluşturuyorum ve arkada şöyle bir şey var. Göğüsün altından doğru oluşturduk bu pensi. Burada ise sadece bel genişliğimi ikiye bölüp tam ortaya yerleştiriyorum pensi arkada. Geliyorum, burası kaç santim? yirmi bir santim. ikiye böl on buçuk santim. on buçuk santime bir işaret atıyorum ve buraya üç santimi bir buçuk bir buçuk olacak şekilde dağıtıyorum. Buradan gelirim, dikimi alırım. Arka pensimi de yerleştiririm arkadaşlar. Arka omuzda da küçük bir pens yapabiliriz. Başka bir videoda da o şekilde de bir pensli kalıp daha oluşturacağım zaman da arka omuzdaki pensi de gösteririm ama çok kullanılan bir pens değil. Özellikle ön pens kadar arka omuz pensi o kadar kullanılmıyor. Şimdi aynı şekilde arkayı da, arka ortayı da biraz düşürüp buraya da kavis verebiliriz. Şimdi pensi temel beden kalıbımız bitti. Ben size şöyle girdiğim ölçüleri şuradan tekrardan yazayım. on dokuz santim, bu da on dokuz. Yine üç buçuk, yirmi üç santim göğüs genişliği. Burası ise yirmi dört santim. Şurayla burası kırk bir santim. Buradan burası otuz sekiz santim. Bu da yan dikişi rahatlıkla yakalamamızı sağlıyor. Yani şuradan böyle baktığımız zaman, şu kapandığı zaman zaten yan dikiş burayı tamamlayacak. Bu şekilde pens kalıbında yapabiliriz. Şimdi pens kalıbını kopyasını alayım. Kopyasını alıp size buraya nasıl taşıyacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Ön bedenin kopyasını tahtadan aldım. Size şimdi pensle alakalı üç şey söylemek istiyorum. Bir tanesini zaten pensi üstten transfer edeceğiz. Ona geleceğim birazdan. Şimdi şurada gördüğünüz çıkıntı var ya, yani burada geldim. Şuradaki çizgimi düz bir şekilde takip ediyorum. Ve tam orta noktada bu aşağıdaki çizgime aynalı bir şekilde de takip eden bir çizgi var. Doğru mu? Böyle geliyor. Bu aslında pensimin yönünü belli ediyor. Bir de pensi bu şekilde görebilirsiniz. Buradan indim aşağıya. Aşağı doğru üstteki çizgime aynalanmış bir çizgi. Alttaki çizgimi takip eden çizgiye bir şekilde, yani içeri girik bir çizgi şeklinde görebilirsiniz. Bunun sebebi pensin katlandığı zaman ne tarafa katlanacağını belli eder. Yani şöyle söyleyeyim. Dışarıya doğru çıkıksa bu tarafa katlanmaz. Bu tarafa katladığın zaman pensin altta bu tarafa yattığı zaman pens altta payı dışarıda bırakır. Fazlalık payı. Yani bu ne demek? Aslında bu pensin yukarıya doğru katlanması gerekiyor. Yani buradan dikildiği zaman alttan diktin, yatış şekli alta doğru olması gerekiyor. Yani buraya geldin, alttan diktin, yatışı buraya doğru olması gerekiyor. Ve buraya doğru olan yatışta da bakın bura, bu çizgi dost doğru devam ediyor. Yani buraya dışarı taşma falan olmuyor. Fakat pensin bu şekilde içeriye doğruysa bu bunun üstüne binecek. Yani bu da yukarıya doğru gelecek. Yani pensi yatış yönünü belirleyen şeydir buradaki çıkıntı. Yani bu çıkıntıları kafana göre yapmayacaksın. Bu çıkıntıyı bu çizgiden geleceksin. Devam ederek tam orta noktada bitirip geri paralel bu noktada birleştireceksin. Ya da yatacağın yöne göre de değiştireceksin. Bu çıkıntı o işe yarıyor. Burada geldim. İkinci bir mesele ise pensin amacı. Bakın pens burada kapandığı zaman tam göğüs noktasına doğru bir kabarıklık yaptı. Gördünüz mü? Şimdi bu kabarıklık aslında dediğim olay, yani üç boyut kazandırma. Yani pens aslında buradaki işte bombelikleri. Kalçada pens var. İşte belden basene doğru pens yapıyoruz. Niye? Kalçada bombelik var. Pens yapıyoruz. Burada göğüste bombelik var. Pens yapıyoruz. Ne bu? Oturmasını sağlıyor. Aynı zamanda da kol evinin de üç boyutlu bir şekilde formatını sağlıyor. Daha rahat kol evinde bolluk atmayacak şekilde pensin benim kol evinde oturmasını sağlıyor. Yani aynı şeyi burada belde de yaptığım zaman aynı şey olacak. Şimdi burada yaptığım penste pens transferi yapacağım. Pensimi üste taşımak istiyorum. Şimdi pens tekrardan açtım. Bakın gördünüz mü? Masaya güzelce iki boyutlu bir şekilde yapışmış oldu. Pens, şimdi pens transferine geçelim. Asıl ana konumuza. Şimdi geliyorum buradan. Bu pensi omuzdan açmak istiyorum. Şimdi ben bu pensi yan dikişten açtım. Omuzdan açmak daha çok geometrik işlemler gerektirdiğini düşündüğüm için size yandan açmayı gösterdim. Bu yöntem çok daha basit olduğunu düşünüyorum. Fakat sizin pense nereden ihtiyacınız varsa oraya pensi çok rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Bu pens transferi aslında başka bir videonun konusu ya daha geniş bir konu pens transferi olarak. Fakat küçük bir anlamanız için giriş yapacağım burada. Şimdi geliyorum. Burada ne yaptım? Şurası benim göğüs noktamdı, doğru mu? Şurası benim göğüs noktamdı. Burası da benim bulduğum orta noktamdı. Şuradan iki santim şey iki buçuk santim yani göğüs düşüklüğüne kadar indim. Buradan tepesinden aşağıya iniş sağlamıştım yirmi altı santim. Yani ortalama şu mesafeden iki buçuk santim aşağı iniş sağlamıştım. Buradan ise pens bitiş noktamı belirledim ama geriye de iki santim pens de uç yapmasın diye iki santim geriden bitirdim pensimi. Şu kısımda. Şimdi burada şöyle yapıyorum. Pensimi geliyorum. Buraya kadar uzatacağım. Geliyorum şuradan da.
Pensim artık buraya kadar uzadı. Şimdi buraya kadar uzayan pense nereden pensi transfer etmek istiyorsam oradan bir çizgi çekeceğim. Diyelim buradan dik bir şekilde direkt yukarıya da çıkabilirim. Fakat buradan ben birazcık hafif bir tatlı bir eğim istiyorum. Tam dik bir şekilde yukarıya vermek istemiyorum pensimi. Ortalama işte dört santim omuzuma işaret alıyorum. Yakadan dört santim omuzuma işaret alıyorum. Ve şuradan pens bitimimden o dört santime bir çizgi çekiyorum. Şimdi o çizgiye kadar kesiyorum burayı. Sonra buradan burayı kapatıyorum. Benim pensim burada. Fakat şuradaki iki santimlik rahatlamak için geriye gelmiştik ya. Bunu rahatlıkla taşıyabilmek için tekrar buraya getirdik. Tekrar buradan bu kapandığı zaman bu sefer bu uçta burada kasma yapacak şu kısımda. Biz de o kasmayı önlemek için tekrar buradan aldığımız iki santim iki santimde geri yukarıya taşıyacağız penste. Şuraya sıfırlayayım. Şu kağıdı da yapıştırayım. Aynı zamanda siz de böyle kağıdı tekrardan yapıştırıp dikiş paylarını verip kalıbınızı son halini oluşturabilirsiniz. Şimdi burada üç santimlik bir açıklığımız vardı. Yani üç santimlik bir pens yapmıştık. Buraya yatırdığımız zaman bunun pensi beş santime çıktı. Yani omuzdaki pens genişliği en yüksek genişlikte olan penslerden bir tanesi. Yani omuz pensi geniş olur. Yattığı zaman da zaten sana geniş pens veriyor. Bunu baştan yapacak olsaydık da daha geniş çalışacaktık. Yani omuza üç santimlik penste de beş santim ve üstü pens açacaktık. Şimdi geliyorum. Bu pensi buradan kapatmaya, yani pensi buradan üstünü kapatacağız. Değil mi? O pens burada açık kalmayacak. Kesilirken de kapalı bir şekilde kesilecek. Şimdi buradan geliyorum. Şu genişlik kaç santim? beş santim. beş santimi görüyorum. Şuradan paralel çizgide şurayı paralel çizgide iki buçuk santim şuradan devam ediyorum. Paralelinde iki buçuk santim. Şuraya da şu bitimine de iki buçuk santimi, geriye kalan iki buçuk santimi koyuyorum. Şimdi buranın ortası da belli. Bu arada bakın buradaki çıkıntının da dışarı, yani buradan böyle bu çizgiyi takip edip dışarıya doğru da yapabilirim ama bu sefer alt tarafı, yani bu pensimi yatıracağım taraf ön yakaya doğru olur. E her zaman ön yakaya doğru olduğu zaman ön yakanın dışına kaçabilir. Daha geniş bir pens açmış olabilirsin falan. Bu şekilde yapmayı daha sağlıklı buluyorum ben. Yani bu şekilde yaparsanız, yani içeriye doğru görüntüyü, yani çizgiyi, pens çizgisini verirseniz, içeriye doğru kapatırsanız pensin yatışı yan tarafıma doğru olacak. Yani omuzuma doğru, kol evime doğru pensin yatıracaksın. Şimdi burada geldim orta çizgiden. Bakın şurada bir pens uzunluğum var. Kaç santim? yirmi üç buçuk santim. Ha, buradan da iki santim geriye gelirim. Şuradan işaretimi atarım. Aslında buradan uzattığım iki buçuk santimi buraya da geri vermiş olurum aynı zamanda. Buradan tekrar pensimi oluştururum. Artık benim yeni pens ucum burası. Pens kalıbı bu kadar arkadaşlar. Dikiş paylarını verip pens kalıbını bitirebilirsiniz.